Selamlar. Bugün e, masaüstü ortamlarını konuşacağız. Linux'a yeni başlayanlar için birazcık anlaması güç bir şey olabiliyor. Bir insanın önüne çok fazla seçenek verdiğinizde insanlar şunu soruyor genelde: hangisi daha iyi? Dolayısıyla bazen aslında insanların önüne çok seçenek vermemek gerekiyor ama e, Linux kullanıyorsanız e, seçenekten bol neyimiz var? Yani seçenek bol gerçekten. Ve bugün masaüstü ortamları ne, ne seçeneklerimiz var, nasıl kurarız anlatmaya çalışacağım. Çünkü yine çok gelen e, sorulardan birisiydi bu. E, şu an aslında benim önümde e, Manjaro'nun bir wiki sayfası açık. Burada masaüstü ortamlarını tek tek X F C, K D E, GNOME vesaire görüyoruz. Öncelikle şuradan başlayalım. Bunlar ne? Yani masaüstü ortamları ne? Aslında genel anlamda masaüstünüzün görüntüsünü veren e, şeylere diyoruz biz masaüstü ortamları diye. E, hangi masaüstü ortamını yüklerseniz yükleyin yine aynı programları kullanabiliyorsunuz. Linux'ta kullanabildiğiniz bütün programları kullanabiliyorsunuz. O açıdan sorun yok ama sadece masaüstünüzün nasıl göründüğünü değiştiriyor. Mesela diyelim önümüzde şu an X F C var. X F C'yi e, tabii bu kişiselleştirilmemiş halinde e, X F C'nin görüntüleri bu şekilde. X F C'yi genelde işte e, biraz daha düşük RAM'li bilgisayarlarda vesaire kullan-, kullanıyor insanlar. Veyahut da K D E var diyelim. K D E'nin de base halini görüyorsunuz şu anda. Normal düz yüklü gelen hali. K D E de aslında X F C kadar az güç kullanıyor, az RAM kullanıyor. Ama mesela burada önemli şeyler var. K D E'nin K D E Connect denilen bir uygulaması var. Kanalımda incelemesi de mevcut. Ben şu an kendim de kullanıyorum K D E kullanmamama rağmen. K D E masaüstü ortamını yüklediğinizde K D E Connect ürünü de aslında yüklü bir şekilde geliyor bilgisayarınızda. Ama bu şu demek değil. Ben X F C'yi kullanıyorum, ben GNOME kullanıyorum, E, K D E Connect kullanamam değil. Tabii ki kullanabilirsiniz. Ama mesela masaüstü ortamının şeklinin nasıl değiştiğini görüyorsunuz mesela. Barların nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Tabii ben şu an en basit halini gösteriyorum. K D E'yi acayip kişiselleştirebiliyorsunuz. Zaten insanlar K D E'yi kişiselleştirebildiği için kullanı-, kullanıyor ama şu an basit, e, fotoğraflarını gösteriyorum sadece. Veyahut da şu an GNOME'u görüyoruz. GNOME'u da zaten işte Ubuntu'dan falan biliyorsunuzdur. Şu görüntülere baktığınızda mesela GNOME'un da çok daha farklı bir, e, görüntüsü olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda Budgie'ye bakalım. Budgie'nin de, e, resimlerine bakacak olursak mesela e, çok da, çok çok daha farklı bir görüntü mevcut. İçerisinde yüklü gelen araçlar değişiyor yani baştan aşağı. Onu söyleyebiliriz. Mesela Cinnamon Linux Mint'te kullanmışsınızdır. Bambaşka bir görüntüsü var. Bazı masaüstü ortamları daha az kişiselleştirilebiliyor. Mate de bunlar, bunlardan birisi. Mesela K D E'yi bambaşka şey, e, şekillere sokabilirken Mate'yi o kadar yapamıyorsunuz. Mate'de, e, yani ben en azından görmedim Mate'yi çok güzel kişiselleştirebilen. Çünkü o kadar araç sunmuyor size. K D E'de çok fazla araç var masaüstü ortamınızı kişiselleştirebilmek için. Deepin mesela. Deepin o kadar güzel ki Çinli bir, e, şirket aslında geliştiriyor ama insanlar bayılıyor yani Deepin'in o, e, görüntüsüne, e, düz gelen görüntüsüne. Şu an Deepin'in yaptığı şeyi siz K D E'de de yapabilirsiniz. Ama işte bazı insanlar uğraşmak istemiyor. Direkt Deepin'i yüklüyor. Size kalmış bir şey artık. Mesela şu an burada baktığımızda çok çok netleştirmek için artık verdiğim örneği. Şu da K D E. Aslında burada da K D E kullanarak kişiselleştirilmiş. Bu da K D E. Bu da K D E mesela. Çok daha farklı görüyorsunuz. Peki şunu diyeceksiniz. O zaman ben nasıl en iyisini kendim bulacağım?
En iyisi diye bir şey yok. RAM'iniz hakikaten bir gigabyte falansa X F C ya da K D E kullanın. K D E de az kaynak tüketiyor aslına bakarsanız. E, ama onun dışında tamamen size kalmış. Denemeniz lazım. Ha, neyden başlanabilir? Herhangi birinden başlanılabilir. Gnome, Budgie, Cinnamon, K D E hepsini deneyebilirsiniz. Ve aslında birçok dağıtımda masaüstü ortamlarını yüklemek kolay. Mesela Manjaro'nun wikisine geldiğimizde burada nasıl yükleyeceğiniz tek tek gösteriliyor. Diyelim X F C yüklemek istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Arch kullanıyorsanız şu komutu girmeniz yeterli. Bunları yüklediğinizde X F C'nin basit halini yüklemiş oluyorsunuz ve, e, sisteminize giriş yaparken kullanıcı adı şifrenizi girerken yukarı tarafta çoğu zaman yukarı ya da aşağıda, e, hangi masaüstü ortamıyla giriş yapmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yani tekrardan baştan, e, Linux kurmak zorunda değilsiniz. Mesela şu an bakıyorum Ubuntu'da da aynı şekilde. Ubuntu'nun kendi merkezine gelip X F C E, paketlerini indireceksiniz. X F C paketlerini indirdikten sonra çıkış yapıyorsunuz ve giriş yaparken aslında istediğiniz masaüstü ortamını seçebiliyorsunuz. X F C değil, mesela Ubuntu değil X F C'yi seçebiliyorsunuz. Tabii ki şu var, böyle base bir haliyle geliyor. Bu sefer kişiselleştirmeniz gerekiyor. Mesela bir dağıtım indirdiğinizde X F C ile bu şekilde gelmeyecektir. Adamlar onu kişiselleştirmişlerdir. Onların deposundaki, e, tema dosyalarını indirip kurabilirsiniz veya baştan aşağı kendiniz kişiselleştireceksiniz işte. Gnome'u kurmak istiyorsunuz diyelim. Sudo pacman s gnome yazıyorsunuz Arch'ta böyle. E, farklı dağıtımlarda farklı olabilir. Onun için kendi araştırmanızı yapmanız gerekebilir ama basit olarak olay bu yönde. Şunu sorabilirsin. Sen ne kullanıyorsun? Sen hangi masaüstü ortamını kullanıyorsun? Ben masaüstü ortamı kullanmıyorum. Benim kullandığım aslında bakın burada da yazıyor. E, Window Manager, pencere yöneticisi kullanıyorum. Benim kullandığım pencere yöneticisi i üç. E, pencere yöneticisi ile masaüstü ortamın arasındaki fark kısa yollarla, e, yönetiyorsunuz bilgisayarınızı. Pencere yöneticileri hakkında ayrı bir video gelecek. Videoyu da daha karışık yapmadan aslında burada bitirsem iyi olacak zannedersem. Umarım hani masaüstü ortamı terimi, e, temizlenmiştir. Yani siz bugün Arch, e, Manjaro K D E'yi kurduğunuzda da, Kubuntu kurduğunuzda da K D E yüklü geliyor. Değişen şey paket yönetimi vesaire oluyor. Arch ile Ubuntu arasındaki paket yönetimi değişimi oluyor. Aslında gelen iki dağıtımda da K D E oluyor. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa kanalı ve videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup çana basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe Library Coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.